Bayağıdır bir yayın yok. Yapmıyorum yani <laughs> paylaşım. Bir kış paylaşımı olsun bu da. Karlı bir İstanbul'dan hepinizi arkadaşlar. Tabii ki yine konuyu uzatmayacağım. Kısa öz, aklımda olan bir şeyler üzerinden konuşmak istiyorum. Bugün ilgimi çeken bir kavram var. Hatta iki kavram var. Yani daha önce, biraz önce yürürken aklıma takıldı. Bir tanesi siyasi nihilizm. Diğerisi de apolitik olma durumu. Açıkçası ben Türkiye gibi Orta Doğu kültürünün baskın olduğu yerlerde siyasi nihilizm ve apolitik durumda olmayı pek erdemli görmüyorum. Çünkü bu tarz toplumlarda siyaset birey olmaktan geçmediği için, yani daha doğrusu kitlesel yönetim ve siyasi baskılara veya yönetim bakışına göre belirlendiği için siz isteseniz de istemeseniz de siyasetten uzaklaşamazsınız, uzak duramazsınız. Hatta şöyle bir söz vardır bilirsiniz. Siz siyasetle uğraşmazsanız siyaset sizle uğraşır derler. Yani eğitim, sağlık, ekonomi, efendime söyleyeyim turizm, güvenlik hepsi hem sizin hem çevrenizdekilerin geleceği ve bugünü için önemli olan bir şeydir. Ve bununla ilgili böyle kaçış cümleleri kullanıp entelektüel anlamda bir şeyler söylüyormuş gibi yapan arkadaşları da eleştiriyorum. Bu kim olursa olsun. Biraz sanırım realist bakmayı bu konuda mantıklı buluyorum. İster istemez Türkiye'nin yakın geçmiş tarihi maalesef özellikle devlet kavramını bilmeyen arkadaşlarca, bak net söylüyorum, farklı yorumlanıyor. Mesela anarşizmi ateizm zannetmek gibi. Böyle şeylerle karşılaşmıştım daha önce. Veya ergen arkadaşların isyanlarını, hani Doğan Cüceloğlu'nun Savaşçı kitabında yazdığı, hani ergen ilk önce bir savaşır, o da reddiye ile başlar der. Hani bu reddiyeyi artık bir kavrama koyamaz da işte efendim işte biz böyle bir şey olmasın, şöyle bir şey olmasın. Hep böyle bir hümanist temelli bakışla gerçek bir ütopya üretmek. <laughs> Yani bu ütopya inanılmaz yani, öyle hayalperestlikten başka bir şey değil. Bunun tamamen psikolojik olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben bunları genelde dinler için de söylüyorum zaten. <laughs> Yani tüm dinler bana göre psikolojik. Öncelikle bireysel anlamda psikolojik, sosyal anlamda siyasidir. Keza bu eski ilkel yönetimler, siz de biliyorsunuz ki zamanla özellikle Batı toplumunda gerçekleşen <coughs> devrimler, Rönesans reform sonrası daha netleşmiştir. Ama bu tabii Rönesans reformuna da bağlı değil. <coughs> Kitlesel olarak toplumlar tarih içinde benzer durumları yaşamışlardır. <coughs> Bir ara Batı felsefesi ve Doğu felsefesi üzerinde arkadaşlar yorum yapıyorlardı işte. <coughs> Ya neden efendim hep işte Batı felsefesinden konuşuyorsunuz? Hatta bunu bazıları gene kötü niyetli şekilde çarpıtarak Şarkizm, daha doğrusu İslami bir bakış açısını ön plana alıp bunu fazla maalesef dejenere ettiler. Oysa olay öyle değil. O Doğu demek sadece İslam üzerinden bakılmıyor. Yani bir sürü Doğu felsefesi de başlı başına bir Budizm'den tutun, Şintoizm, Konfüçyüzm, Taoculuk vesaire ekstrem bir durum. Fakat oradaki yönetim ve siyasi yaşam hiyerarşisi maalesef birey üzerine değil, daha çok üstten bakış, daha çok feodalite diyebiliriz. Yani oradaki hiyerarşik düzen de birey üretilmediği için genelde kişisel psikolojik durumlar üzerinden bir felsefe yapılmış. Pek tutulmamıştır Batı dünyasında. Çünkü Yunan da dahil olmak üzere Batı dünyasında birey ön plandaydı. Hani demokrasideki tanım da budur zaten, öyle değil mi? Neydi mesela bürokrasi, yani demokrasi? Aslında çoğunluğun hükmü değil, yani oklokrasi değil. Çoğunluktaki ya da avan takımının her şeyle geçirmesi değil, bireyi korumaktır. Hukukun üstünlüğüne ve eğitime dayalı bir çoğulcu yönetim şeklinden bahsedilir. Bunun için de bir standart belirlenmesi gerekiyor. İşte bunun gibi bazı kavramlar var. Bu standartlar Batı toplumlarında nispeten ama yani tam değil. Tabii ki her kavram gibi demokrasi de hukukta gelişmeye açık bir bilim alanıdır. Yani demokrasi de aslında bir, ben öyle düşünüyorum. Yani demokrasi bir felsefi alandan çıkarıp biraz bilimsel bir alana çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani siyaset bilimi zaten bunu o şekilde alıyor ama maalesef nasıl mesela ben kendimi tanımlarken agnostik ateist derken mesela agnostizm diye bir kavram var ama aslında ben onu yöntem olarak kullanıyorum. Kendim ateistim ama onu bir yöntem olarak kullanıyorsam demokrasi karşıtları da kendi demokrasi yıkımlarını demokrasi söylemlerini kullanarak veya demokrasi uygulamalarını yaparak yapmaya çalışıyor. İşte bunu siyasetle yapıyorlar. Ben de bu siyasete karşıyım. Siz eğer bu siyasetin içinde hala yok efendim ben görünmez adam, hayalet olabileceğim diyorsanız buna yani çok özür diliyorum, ya ahmaklık demek zorundayım ya zeka sorunu ya da psikolojik bir problem vardır. Yani olayları ve gerçeği, realiteyi göremiyor demek kişi derim. Benim böyle bir fikrim var bu konuda. Yani birileri belki buna karşı çıkabilir. Ya uygun görmeyebilir de ama Türkiye'de yaşıyoruz. Yani bu Avrupa'dan görüldüğü gibi değil buradaki yaşam. Ya dinci arkadaşlar ne der bilmiyorum. Daha geçen mesela bir şey gördüm, video gördüm. Tele1 yayınlamış. Ülkede şeriat, bir dernek var şeriatçı ve toplantı yapıyor. İşte atıyorum Beyoğlu Belediyesi destekliyor. Esenler Belediyesi destekliyor. Bunlar sponsor. Türk Hava Yolları var orada. Akit var. Bilmem birileri birileri var. Ve bunlar bayağı konuşuyor. Sadat'ı kuran adam işte kalkıyor şeriat düzeninden işte İstanbul başkent oluyor. Efendim resmi dil Arapça falan. Böyle değişik bir şeyin içindeyiz şu an. Ya bunlar sadece Demokrasi ve hadi devleti beğenmeyebilirsin ama laik düzeninle ilgili bir savunma için söyledim. Bunun daha hukuku var, insan hakları var. Efendime söyleyeyim, bunun kadın hakları var, ekonomisi var. Öyle değil mi? Medeni ilişkiler var. Var da var bir sürü. Yani sadece olayı devletin işte şu anki düzeninin üzerine bakmaya gerek yok ki. Böyle bir durumdayken nasıl apolitik ve siyasi nihilizm savunulabilir? Ha, savunursun. Nasıl savunursun? İsviçre'de yaşıyorsundur, savunursun. Kanada'dasındır, savunursun. İskandinav ülkelerindesindir, savunursun. Çünkü orada birey hakları gelişmiştir. Zaten senin dışında bir standart vardır. Senin hayatının, sen dünyanın en gerizekalını yapsan da devlet seni korur zaten orada. Yani aptalca çıplak da gezsen seni bir elbise giydirirler. Seni bir yere alırlar. Yani bir sosyal devlet ilkesi işler. Böyle bizim gibi toplumlarda böyle bir şey yok. Bu çocukça durumlardan kurtulmanın <laughs> acilen gerek olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunu ben muhafazakar yapıda biatçı, tahakküme girmiş, cemaatçi, tarikatçı tiplerini anlayacağını düşünmüyorum ama diğer arkadaşlar en azından bu konuda böyle yapıcı bir eleştiri üretebileceğini hissediyorum. Şimdilik yayınımdaki söylemlerim bu kadar. Gene aklıma bir şey gelirse size paylaşırım arkadaşlar. Sevgiler, saygılar hepinize.